Seken top kalecinin. Skor kaleci. Manyak uzandı Lis. Offside bayrağı kalktı. Yani oradan o adamı zaten pas atarsan offside olur. Offside da parmak ucu yani. Hakem nereden gördün yani onu? Helal olsun. Abdülkadir'in baskı sonuç veriyor. Abdülkadir. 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 Saric. Evet, bitti pozisyon. Geri başladı. Boli. Boli kalecili. Seken top kalecinin. İkinci pozisyon. Sarı. Van der Streek.
Yok amına.
Oh. Janderson karşı karşıya kaçırdı. Janderson kaleci ne yapıyor la? Uzaktan bir şut, kaleciler bugün neler yapıyor neler. Yani bir o tutuyor bir bu tutuyor. Abdülkadir kaleci bunu da çıkarttı.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya?
Golü vurdu Lis, bir kez daha tutuyor Lis. Önüne düştü, dışarı gitti.
Anam çıldıracağım ha.
Yine gol olmuyor. Ve, ve maçta son düdük geliyor. Kalecilerin piyasa yaptığı maçta beraberlik oldu ve maç bitti. Takımlar da aynı yerlerinde kaldı, yani gayet rölantide bir maç oldu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler.